Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden farklı 10 türde manga önerisinde bulunacağım. Korkudan gerilime, aksiyondan romantizme kadar birçok farklı türde toplamda 30'dan fazla mangaya bu videoda değineceğim. İsterseniz lafı uzatmadan videoya başlayalım. İlk türümüz korku ve gerilim. Bu türde tabii ki de Junji Ito'nun eserleriyle başlayacağım. Benim Junji Ito deyince aklıma ilk başta Uzumaki geliyor. Ancak siz Junji Ito'nun genel olarak bütün eserlerini bu başlık altında değerlendirebilirsiniz. Tavsiye edeceğim bir diğer seri Drifting Classroom. Bir okulun başka bir boyuta taşınmasıyla başlıyor ve hayatta kalma mücadelesi odaklanıyor. Bu türde bahsedeceğim diğer seri ise Ben Bir Kahramanım. Baş karakterimiz Hideo Suzuki, psikolojik sorunlar yaşayan bir manga sanatçısıdır. Hayatı dağınık ve tatmin edici değildir. Ancak bir gün Japonya'da ani bir zombi salgını başlar ve zihinsel olarak dengesiz olan Hideo gerçeği kavrayamaz ve hayatta kalma mücadelesine sürüklenir. Manga hem fiziksel hayatta kalma mücadelesini hem de karakterin içsel çalışmalarını işleyerek psikolojik korkuyu zombi temasıyla güzel bir şekilde harmanlar. Ayrıca bu manga ülkemize Türkçe olarak basılmakta. İkinci tür aksiyon. Aksiyon severler için 3 efsane, Berserk, Vagabond ve Vinland Saga zaten aksiyonun zirvesi durumunda. Bunları zaten herkes biliyor. Biraz daha farklı öneriler arıyorsanız Kingdom'u tavsiye edebilirim. Çin'in savaşan devletler döneminde epik bir şekilde işleyen bu seri, tarihi aksiyonun en başarılı örneği konumunda. Daha az okunduğunu tahmin ettiğim ancak aksiyon konusunda oldukça başarılı bulduğum ve tavsiye ettiğim bir diğer seri ise Sun Can Rock. Ken Kitano sevdiği kızı takip ederek Kore'ye taşınan bir Japon gençtir. Ancak orada mafya dünyasına adım atar ve bir anda kendini bir çetenin lideri olarak bulur. Hikaye, mafya savaşları, dövüş sahneleri ve Ken Kitano'nun liderliğinde yükselen suç imparatorluğu etrafında şekillenir. Sun Can Rock, aksiyonu yoğun, zaman zaman komik ve karakter gelişimi açısından başarılı sayılabilecek bir mangadır. Ayrıca çizimleri gerçekten üst düzeydedir. Macera türüne geldiğimizde ise tabii ki Hunter x Hunter, Fullmetal Alchemist gibi kült serilerden bahsetmemek olmaz. Ancak bir de son yılların büyük ses getiren mangalarından Frieren bulunmakta. Bu manga bir zamanlar kötülüğü yenmiş bir kahramanın zaferin ardından başladığı yeni hayatı ve geçmişiyle olan hesaplaşmasını anlatmakta. Duygusal derinliğiyle dolu bir macera arıyorsanız Frieren'i kaçırmayın. Zaten bu videoyu izleyenlerin büyük bir kısmı Frieren'in animesini izlemiştir. Ancak mangasını da oldukça tavsiye ederim. Gerçekten çok başarılı bir seridir. Tavsiye edebileceğim bir diğer seri ise bu yıla animesiyle damga vurmuş Delicious in Dungeon yani Dungeon Meshi mangasıdır.
Bir grup maceracı zindanda kaybettikleri bir arkadaşlarını kurtarmak için geri dönmeye karar verir. Ancak yiyecek stokları tükenince karşılarına çıkan canavarları yemek zorunda kalırlar. Manga, macera türüyle komediyi ve yemek kültürünü birleştirmektedir. Her bölümde farklı canavarların nasıl pişirileceği ve yenileceği üzerine kurgulanmış yaratıcı ve eğlenceli bir hikayeye sahiptir. Bir diğer türümüz ise gizem. Buna polisiye de dahil olabilir. Bu türde en çok tavsiye edebileceğim seriler Naoki Urasawa'nın serilerinden olan Monster ve 20th Century Boys'tur. Monster, tüyler ürpertici bir seri katilin peşine düşen bir doktorun hikayesini anlatırken 20th Century Boys ise çocukluklarında yarattıkları bir hikayenin gerçek olduğunu fark eden bir grup arkadaşın gizem dolu mücadelesini konu almaktadır. Akıl oyunları ve karanlık sırlar bu seride sizleri beklemektedir. Şimdi biraz daha derinlere inelim. Psikoloji türü. Psikolojik ve duygusal açıdan etkileyici bir hikaye arıyorsanız Oyasumi Punpun tam da size göre. Ancak zaten bu manga muhtemelen birçoğunuzun bildiği, okuduğu ve okumayı planladığı bir mangadır. Eğer biraz daha az bilinen ve sizlerin okumadığı bir seri arıyorsanız yine Naoki Urasawa'nın bir başka eseri olan Billy Bat'i tavsiye ederim. Ve bunu da biliyorsanız Homunculus'u tavsiye edebilirim. Homunculus, başarısız bir iş adamı olan Susumu Nakoshi'nin kafatasına delik açılarak beyin fonksiyonlarının değiştirilmesini amaçlayan bir deneyin parçası olmaktadır. Bu operasyon sonrasında insanların travmalarını ve korkularını görmeye başlar. Manga, psikolojik ve felsefi derinliklere inerek insan doğasını ve zihinsel sağlık temalarını işlemektedir. Oldukça rahatsız edici ve düşündürücü bir hikayeye sahiptir. Dolayısıyla herkese tavsiye etmiyorum. Biraz da romantizm türüne bakalım. İlk önerim Koe no Katachi. Bir anime filmi de bulunan Koe no Katachi, işitme engelli bir kız ve ona zorbalık yapan bir çocuğun yıllar sonra karşılaşmasına konu olan duygusal bir hikayedir. İkinci önerim ise Orange. Geçmişe bir mektup bırakarak pişmanlıklarını düzeltmeye çalışan bir grup arkadaşın dokunaklı aşk hikayesi anlatmakta. Ve tabii ki de Horimiya. Günlük hayatın içindeki tatlı romantik anları ve ilişkileri ele alan bir manga. Bu üç seride ülkemize Türkçe bir şekilde basıldığını da unutmayın. Biraz daha eğlenceli bir tür olan komediyle devam edelim. Grand Blue ve GTO yani Grand Teacher Onizuka. Grand Blue, üniversite hayatının çılgınlıkları ve dalış kulübü maceralarını komik bir dille anlatırken Great Teacher Onizuka ise bir serseriden öğretmene dönüşen baş karakterin öğrencilere hayat dersleri verdiği ve eğlenceli bir hikaye sunmaktadır. Ayrıca lisedeki çeteler arasındaki geçen komik ve aksiyon dolu hikayeler arıyorsanız Crows tam size göre. Dövüş ve komediyi gerçekten çok güzel harmanlayan, çok fazla bilinmeyen muazzam bir mangadır.
Bir diğer tür spor. Spor mangaları başka bir türden heyecan sunmaktadır. Mesela Haikyuu. Voleybolu inanılmaz bir heyecanla anlatmaktadır. Veya basketbolu konu alan Slam Dunk. Veyahut da boks dünyasını anlatan Hajime no Ippo. Bu mangaların hepsi konu aldıkları spor dallarını oldukça başarılı ve bilmeyene öğretici nitelikte bir şekilde anlatan serilerdir. Ancak biraz daha farklı türde ve nispeten daha niş bir seçim arıyorsanız Yowamushi Pedal tam size göre. Sakamichi Onoda bisiklet kullanarak uzun mesafeye kat eden bir lise öğrencisidir. Anime tutkunu olan Onoda anime mağazalarına gidip gelmek için bisikletini kullanır. Bir gün bisiklet yarışlarının dikkatini çeker ve yarış dünyasına adım atar. Onoda'nın bisiklet sporundaki gelişimi ve arkadaşlarıyla kurduğu bağlar mangada ana temayı oluşturmaktadır. Ve spor türünde son olarak bahsetmek istediğim seri ise bir beyzbol serisi olan One Outs. Spor ve psikolojik gerilim türlerini başarılı bir şekilde birleştiren bir beyzbol mangasıdır. Baş karakter Touwa Tokuchi aslında bir beyzbol oyuncusu değil, bir bahisçi ve strateji ustasıdır. Touwa bir tür beyzbol kumar oyunu olan One Outs isimli bir oyunda rakiplerini alt ederek kazanç sağlamaktadır. Daha sakin hayattan kesitler içeren mangalar arıyorsanız Yotsuba'yı tavsiye ederim. Yotsuba küçük bir kız çocuğunun günlük maceralarını eğlenceli bir şekilde anlatan oldukça sakin bir mangadır. Ayrıca Kızların Kıyamet Yolculuğunu da tavsiye ederim. Bir yıkım sonrası dünyada hayatta kalmaya çalışan iki kızın sessiz ama derin hikayesini işlemektedir. Ve bu manga ülkemize basılmaktadır. Ve son tür olarak bilim kurgu türünden ise 4 tane manga önerim bulunmakta. Bunların ilki Made in Abyss. Yeraltı dünyasına geçen karanlık ve gizemli bir maceraya bizleri davet etmekte. Bir diğer seri Pluto. Videonun ilk kısımlarında zaten Naoki Urasawa'nın 3 tane serisini tavsiye etmiştim. Pluto ise bunların sonuncusu, 4. seri. İnsanlar ve robotlar arasındaki ilişkileri sorgulayan felsefi bir bilim kurgu serisidir ve animesi de 2023 yılına damga vurmuş bir animedir. Oldukça başarılı bir manga ve animeye sahiptir. Tavsiye ederim kesinlikle. Üçüncü seri ise zaten hepinizin bildiği ancak mangasında bence gayet güzel olduğu Steins Gate serisi. Zamanlı yolculukla ilgili karmaşık ve zekice yazılmış bir hikayedir. Son tavsiye edeceğim seri ise ülkemizde de yeni yeni basılmış olan Planetes serisidir. Yakın gelecekte uzayda çöp toplama işi yapan bir grup astronotun hikayesini anlatmaktadır. Uzay çöpleri insanlık için ciddi bir tehdit oluşturmaktadır ve bu ekip görevi ciddiyetle yerine getirmek zorundadır. Ancak manga sadece uzayda geçen maceraları değil, aynı zamanda karakterlerin içsel çatışmalarını ve yaşam hikayelerini de işlemektedir.
Evet, 10 farklı türde oldukça fazla sayıda mangayı bugün sizlere tavsiye ettim. Bunlardan bazıları hali hazırda bilinen mangalar olsa da elimden geldiğince her tür için en az bir veya iki tane az bilinen kaliteli mangalar eklemeye çalıştım. Sizin de tavsiye edebileceğiniz güzel serileri yorumlar kısmında paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.